E R P dedik, üretim kaynak planlama dedik, altyapı dedik.
Şöyle, şöyle geçelim. Aslında ilk sorunuza biraz dönmem lazım. Çünkü e, bu dijital dönüşüm konusunda bence bir overview, yukarıdan bir bakışa ihtiyacımız var. Dediğim gibi aslında durum tüm dünyada milyar dolarlık bir sektör olmasına rağmen çok iç açıcı değil. Yani yüzde yirmi beş kadar, yüzde yirmi sekiz kadar başarılı olarak niteleniyor Amerika'da bile ve yüzde kırk yedi kadar projelerin başarısız olduğu söyleniyor. Türkiye'de bizim yirmi beş yıllık sektörel deneyimimiz var. Bizim özellikle ağırlıklı olarak KOBİ'leri ele alırsak başarı oranımızın çok çok düşük olduğunu, yüzde iki civarında olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bir sonraki slayta geçelim. Şimdi bizim burada vurgulamak istediğimiz yalın dijital dönüşüm. Ee, bir e, grup var, yalın e, üretim danışmanlığı yapı-, yapıyor, yalın danış-, yönetim danışmanlığı yapıyor. Diğer bir grup var, yazılımcı kökenli. Bunlar da tamamen dijital dönüşüme odaklı. Ama e, biraz önce konuklarımızın da söylediği gibi işletmenin içerisinde bir iş akışı var. Ve bu iş akışının aslında öncelikle doğru bir şekilde optimize edilip, op-, iyileştirilip ondan sonra çeşitli bilimsel metotlarla, e, tamamen ölçülebilir bir yapıya dönüştürücü şekilde bir dijital yol haritası izlenmesi lazım. Bir sonraki slide. Eğer biz böyle bir yol izlersek yalın dijital dönüşüm, pazar koşullarının müsait olması, finansal kaynakların müsait olması şartıyla, yani aslında, e, iş yeri core business'ını, yani ana üretimini başarıyla devam ediyorsa ama gelişmesi için dijital dönüşüme ihtiyacı varsa, yalın dijital dönüşümle yedi sekiz senelik süreç içerisinde biz gerçek sahada cironun on bir kat art-, arttığını, karlılığın on iki kat arttığını, buna rağmen personelin sadece dört kat artarak çok daha az insan sayısıyla çok daha yüksek karlı işletme modelleri oluşabildiğini görüyoruz. Yani hepimizin motivasyonu bu. Daha karlı işi, daha büyük ciroları yalın dijital dönüşümle yönetebilmek. Bir sonraki slide. Şimdi ben burada son açıklamamı yapacağım. Çünkü bu bizim bakış açımızı da çok net gösteriyor. Dijitalleşerek bilişim endüstri dört sıfıra nasıl geliriz? Yani burada bilişim endüstri dört sıfır yol haritasını oluşturuyoruz. Bizim çoğunlukla o bahsettiğimiz yüzde doksan sekiz olan KOBİ işletmelerinde bilişim endüstrisi bir sıfır dediğimiz seviyedeler. Nedir bu? Manuel takip. Bunu spreadsheet dediğimiz Excel tablolarına da işin içine dahil ediyorum. Elle yazılan e-postalar, telefonla görüşmeler, E, kara kaplı defter dediğimiz işletmelerde böyle banklarda, e, üretim hatlarında böyle bulunan şeflerin tuttuğu, elle yazılan tutulan notlar. Bakın bunların hepsi dağıtık veriyi ifade ediyor. Bizim ilk etapta daha bilişim endüstri bir sıfırda olduğumuzu gösteriyor bu durum. İlk etapta bizim iş metotlarını standartize etmek ve bütün bu dağıtık veriyi tek bir veri tabanında işlememiz, tek bir veri tabanında konsolide etmemiz gerekiyor, toplamamız gerekiyor. Eğer bunu başarırsak bilişim endüstri iki sıfıra geçmiş oluyoruz. Bu da bize formsuz dijital ofis ortamı sağlıyor. Bu buluttan, webten veya yerel veya mobil fark etmez. Bunların hepsi tek bir veri tabanına bağlı. Bahsettiğimiz teknolojiler, e, kullanıcıların kullanım arayüzlerini temsil ediyor. Ama bizim bir yerde merkezi bir veri tabanımız olması lazım. Bu standartizasyon sağlandıktan sonra iş süreçlerinde yüzde yirmiye varan tasarruf elde etmiş oluyoruz. Bir sonraki safha bilişim endüstrisi üç sıfır için ise sağlamış olduğumuz merkezi veri tabanı üzerinde artık akıllı sistemler işletmeye başlıyoruz. Nedir? Akıllı uyarı sistemleri, akıllı süreç planlamaları, e, ve buradan akıllı performans değerlendirmeleri. E, biraz önce hocamın dediği gibi M E S gibi sistemler de C A D C A M, O C R, R F I D, I O T sensör ve yarı otomasyon teknolojileri de ancak bundan sonra tam olarak bir E R P dijital dönüşümle entegre edilebiliyor. Biz bu, e, iyileştirmeleri de yaptığımızda artık bilişim endüstrisi üç sıfıra geldiğimizi görmüş oluyoruz ve böylece yüzde elliye varan süreçlerde tasarruf yapmış oluyoruz. Bazı sektörlerde bu şimdilik son noktadır. Çünkü robotik teknolojisi, yapay zeka teknolojisi bazı sektörlerin üretimde henüz daha uygulanabilir durumda değiller. Eğer uygulanabilir duruma gelirse o zaman dördüncü safhaya, yani bilişim endüstrisi dört sıfır safhasına geçiyoruz. Burada artık tam otomasyondan bahsediyoruz. Bütün bu oluşturduğumuz, e, iş süreçlerinin, yani business intelligence'ın tamamen, e, yapay zeka tarzı sistemlerle yine yönetilmesi sağlanarak, e, makinalara artık hükmetmeye başlıyorsunuz ve orada bir kişiyi görüyorsunuz. O kişi de ya o firmanın üst düzey yöneticisi ya da bekçisi olabilir. Yani karanlık fabrika ortamına geçiliyor. E, Türkiye, e, iki bin sekiz iki bin on sekiz yılları arasında bir dijital dönüşüm treni vardı. Bunu KOBİ düzeyinde bir parça kaçırmış gibi görünüyor. Ama her şey mümkün. Yani ümitsiz olmamak lazım. Ee, çözümler de Türkiye'de var. Ama hani bunun için çok yüksek bütçeler, çok büyük paralar ödemek değil, makul, mantıklı ama doğru know-how'ı uygulayabilen, e, işi, bilim insanları ve iş insanlarıyla, e, inovatörlerle, e, bu çözümler sağlanabilir. Bu sağlandığı takdirde bence, e, KOBİ'ler de özellikle tedarik zinciri yönetiminin de dijitalleşmesiyle Bir, birlik, birleşip güçlerini e, bir araya getirerek çok daha düşük maliyetli e, üretimler ve hizmetler sunabilirler. Ben burada e, ara vereyim.
Çok teşekkürler. Tabii hani bir taraftan geç kalmıştık.